Erzurum'da yerli patates üretimi yapılıyor. Patateslerin gelişim süreçleri tarlalarda takip ediliyor. Patateslerin özellikle hastalık ve zararlıya dayanımı ve verimliliği kontrol ediliyor.
Görüyor musun? Muhteşem. Şu anda bizim burada yapmış olduğumuz işlem tescil ettirmiş olduğumuz çeşitler ve tescile aday olarak belirlemiş olduğumuz genotiplerin üretici koşullarında performansının gözlenmesine yönelik bir çalışma.
Doğu Anadolu Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nde doku kültürü yöntemiyle yerli patates geliştiriliyor. 9 farklı türde patates çeşidi üzerinde incelemeler devam ediyor.
Tohumculukta yurt dışına bağımlılığımız her geçen gün azalıyor. Enstitü Müdürlüğü olarak da biz yaklaşık 1980'li yıllardan itibaren ıslah çalışmaları yürütüyoruz. Ve şimdiye kadar da 9 adet yerli ve milli patates çeşidi geliştirildi. Ve çalışmalarımız yine devam ediyor, ıslah çalışmalarımız.
Sertifikalı tohumların tarlalarda yaygınlaşması için de çalışmalar yürütülüyor.
Tabii ıslah yapılıp tescil ettirildikten sonra da işlem bitmiyor. Bunun bölgede yayım ve demonstrasyon çalışmalarının da yapılması gerekiyor ki hem üreticiler arasında farkındalık yaratmak hem de yayılımını kolaylaştırmak amacıyla da çalışmalarımızın yürütülmesi gerekiyor. Bu amaçla da biz üretici koşullarında denemeler yürütüyoruz.
Patateslerin gelişim süreçleri alanında uzman olan kişiler tarafından inceleniyor. Bitkilerin gelişimleri, yaprakları, çiçekleri, sıklıkları, çevreye olan uyumları gibi birçok durum analiz ediliyor.
Amacımız da patates vejetatif olarak çoğalan bir bitki. Yumrusuyla çoğalıyor ve yumru da %80 oranında su içeriyor. O nedenle de hastalık ve zararlara çok hassas. Bizim amacımız hastalık ve hastalıklardan arındırılmış yüksek kademeli sertifikalı tohumluk patates üretimi yapmak.